Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, Muğla Milas'ta parti üyeleriyle buluştu. Özdağ, burada yaptığı konuşmada, Sedat Peker'in açıklamalarını hatırlattı ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yüklendi. Peker'in sözleri için niye soruşturma başlatılmadığını soran Özdağ, Soylu'ya şöyle seslendi. Bak Süleyman Soylu, seni Cumhurbaşkanı yapacağım. Akıl veriyorum sana. Ben senin ağabeyinim bak. Bana ağabey diyordun. Herkese vermem bu aklı. Suat Hayri Ürgüplü. Sen bilir misin Cumhuriyet tarihini? Bilmiyorsan öğretiyorum bak sana. Bakandı bu adam. C H P'nin bakanıydı. Brezilya'da kahve getirdiler Türkiye'ye. Adı yolsuzluğa karıştı. Ben bununla yaşayamam dedi. Bununla devlet yönetemem, bakanlıktan istifa ediyorum dedi. İstifa etti, Yüce Divan'a gidiyorum, yargılanacağım dedi, yargılandı, beraat etti. Tekrar bakanlığa mı döndü? Yok, başbakan oldu. Seni Cumhurbaşkanı yapacağım Soylu. Git Yüce Divan'a aklan gel, seni Cumhurbaşkanı yapacağım. Bu millet seni yapar. Yol gösteriyorum sana, orada patinaj yapıp durma. Dinleme Recep Tayyip Erdoğan'ı falan. Diğer yandan M A K Araştırma Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat, çarpıcı bir iddiayı gündeme getirdi. İttifakların bünyelerine yeni partileri katmak için çalışmalar yürüttüğünü dile getiren Kulat, Haydar Baş'ın oğlu Hüseyin Baş'ın genel başkanlığını yürüttüğü Bağımsız Türkiye Partisi'nin Millet İttifakı'na katılacağını söyledi.